21. yüzyılın ilk yıllarını yaşadığımız şu günlerde ülkemizde sistemsizlik nedeniyle yaşanan pek çok önemli ve acil sorunumuz olmasına karşın çözüm üretmekten çok yakınmaların olduğunu görüyoruz. Ve bu yakınmaların hemen arkasından suçlu arandığını ve her yakınanın suçluyu kendinden ya da siyasette ise kendi dışındaki partilere atmakta olduğunu görüyoruz. Bu da çözümden bizleri hızla uzaklaştırıyor. Oysaki zamanımızı o kadar iyi kullanmalı ve yitirdiğimiz, boşa geçirdiğimiz yılları hızla sorunlarımızı çözmeye ayırmalıyız ki gelişmiş ülkelerdeki yaşam standardını yakalayabilelim. Ama ne yazık ki hala kısır döngü içinde on yıllardır yaptığımız yanlışları yineleyip duruyoruz. Emirdoğan Köyü İlköğretim Okulu'nda 24 öğrenci 1, 2, 3, 4 ve 5. sınıfı tek bir derslikte ve tabii tek bir öğretmenle sürdürüyor. Müfredat takibinde sorun yaşayan öğretmenler birleştirilmiş sınıflarda adeta eğitim hayatından kopuyorlar. Ve biz de yapılan şeyin adına eğitim diyoruz. Şu günlerde özellikle şehirde yaşayan çocuklar Anadolu Liseleri sınavı için, gençler ise üniversite sınavına girmek için sağlıklı oldukları halde sahte hasta raporları alarak harıl harıl ders çalışıyorlar. Kimse de çıkıp bunun yanlışlığını dile getirmiyor. Öğrenci henüz çocuk yaşta sahte raporla tanışıyor. Doktorlar, öğretmenler, okul müdürleri ve tabii Milli Eğitim Müdürlükleri, Milli Eğitim Bakanlığı bu olayı görmemezlikten geliyor. Oysa çocuklarımıza yüksek puan almalarından önce dürüst insan olmayı öğretmemiz gerekir. Öğrenim görmesinin nedeninin daha bilgili, kendine ve ülkesine yararlı birey olmaları için gerektiğini öğretmemiz gerekirdi. İşte bu nedenle biz Türk toplumu olarak yolsuzluklara karşı çaresiz kalıyoruz. İşte bu nedenle bizler çözmemiz gereken sorunlara suçlu arayıp kendimizden soyutlayarak sorunları çözümleyemiyoruz.
Küçük tavizler büyükleri getirir ve sonuçta toplumsal yozlaşmaya neden olur. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın diyenler. Yılanlar o kadar çok ki her an biri birimize, birinize dokunabilir. Başkalarına dokunan yılanlar sizi ilgilendirmedikçe pek çok yılanın size dokunduğunu görecek ve çok acı çekeceksiniz. Siz çekmeseniz dahi gelecek nesliniz mutlaka çekecektir. Yanlış dönen bir çarkın yanlış bir parçası olmak yerine çarkı düzgün yönde döndürmeye çalışan azınlık arasında mücadele verin. Verin ki yaşamınızın bir anlamı olsun. Emirdoğan Köyü İlköğretim Okulu'na da Vuslat ve Fatih Kitabevleri ile değerli izleyicilerimizin bize verdiği ansiklopedileri, ders kitaplarını getirdik sevgili seyirciler. Emirdoğan Köyü İlköğretim Okulu sadece birinci kademede 1'den 5'e kadar toplam 24 öğrenci bir derslikte tek bir öğretmenle eğitim öğretim görüyorlar. Biraz sonra onları sınıfta bu ilginç görüntüyü sizlere yansıtmaya çalışacağız. Bir öğretmenin 24 öğrencisiyle, gerçi öğrenci sayısı az ama birden 5'e kadar 5 şubeyi, 5 ayrı eğitim grubunu bir arada eğitim öğretim hizmeti vermesini görüntüleyeceğiz. Muhtarımız, bu arada öğrencilerimiz indirirken biz muhtarımızla sohbet edeceğiz. Köyünüzde küçük bir ilköğretim okulu var, tek derslikli. Evet. Umurlu'ya yakın olması nedeniyle sanırım 6, 7, 8 orada mı okuyorlar?
Tabii. Evet. 2 yıldan beri taşıma oldu. 2 yıldan beri taşıma devam ediyorlar.
Öğrenci sayınız az, nüfus 24 tane öğrenci var.
Hocam ne kadar bizim şey? Umurlu okuyan.
Umurlu'da okuyan bir minibüsü ancak doldurabilecek. Tam sayısını bilemeyeceğim. Evet.
14.
14 öğrenci de gidiyor.
6-7'ye gidiyorlar. 14 öğrenci. Onlar servisle.
Atatürk'e bağlı. 2 yıl taşınmış. Taşımalı eğitimi görmüş çocuklar. Daha bu yıl yeni bir kararla köyüne geri dönmüş. Mevcudumuz az olduğu için ikinci bir öğretmeni vermiyorlar. Ancak 31'i bulması gerekiyormuş. Çocuk sayısı az olduğu için mecbur tek öğretmenle devam ediyoruz.
Siz kaç senedir burada öğretmenlik yapıyorsunuz?
Ben bu sene başında geldim buraya. Daha önce evet, ilk senem Didim'de çalışmıştım 9 yıl.
İlk seneniz.
Buradaki ilk senem.
11 yıllık öğretmenim aslında.
Şimdi burada çok ilginç bir şey var sevgili seyirciler. Bu ilköğretim okulunda öğretmenimizi tanımadık daha. Kendisini tanıyacağız. Öğretmenimizin babası da öğretmenlik yapmış. Şimdi onun öğrencileri babasının öğretmenlik yaptığı dönemde babaları babasının öğrencisiymiş. Böyle nesilden nesile bir devir teslim söz konusu. Sizde ilginçlik sadece o kadar değil. 5 sınıf bir arada.
Şimdi gerçekten mevcudun az olması, doğuda daha çok sık rastlanıyor birleştirilmiş sınıflı okullara ama batıda da az da olsa Aydın'da en gelişmiş bölgelerimizden, illerimizden birisi. Ama mecburen öğrenci mevcudunun az olması dolayısıyla yapılıyor, yani bu şekilde eğitim de yapılıyor.
Peki 1'den 5'e kadar birinci sınıflar, ikinci sınıflar, bunların hepsini bir arada nasıl dersi idare ediyorsunuz?
Şimdi ben de bu sene, yani öğretmenlik hayatımda ilk defa birleştirilmiş sınıf okutuyorum. Erzurum'da, Urfa'da çalıştım ama merkez, ilçe ve merkezde çalıştım. Birleştirilmiş sınıf hiç okutmadım. Sadece üniversitede gördük. Orada görmekle burada yaşamak arasında çok fark var. Gerçekten zor bir eğitim. Hele 2001 yılına artık geldiğimiz yakışmayan bir eğitim ama şartlar bunu mecbur kılıyor.
Yakışmıyor.
Ödevli ödevsiz derslerimiz var. Ödevli olan gruba ödevlerini verip o günkü, onlar ödevlerini yaparlarken hangi grupla çalışmamı yapacaksam, hangi sınıfla, o sınıfın başında öğretmenle devam ediyoruz.
Yani mesela matematik dersi diyorsunuz, hepsinde matematik mi işliyorsunuz?
Hayır, o şekilde değil.
Nasıl bir şey?
İlk ders genelde birinci devrede birinci sınıfların hayat bilgisi konular işlendi bu yıl. İkinci devrede dördüncü sınıf fen ve sosyal bilgiler işlendi. Bu sene mecbur mesela beşinci sınıflar hiç beşinci sınıf konularını görmeden orta bire gidecekler. Yani altıncı sınıfa gidecekler. Yalnız onların konularına yakın olan üniteleri birleştirerek, onlardan da bahsederek onları mağdur etmemek için zor bir çalışma. Bazen zaman geldi, birleri, ikileri, üçleri dışarı çıkardım, yetiştiremedim. Dörtleri, beşleri sınıfta tuttum yetiştirebilmek için. Bazen tam tersi birler, çünkü tam okumaya geçecekler, bütün ilgi onlara olması lazım. Normalde Şubat tatilinde veya Mart'ta okumaya geçen çocuklar bende daha geç okumaya geçtiler. Çünkü onları bıraksam diğer gruplar mağdur kalıyor. Hepsine eşit ilgilenmek zorundayım. O yüzden bu sene bayağı bir zorluk çektim. Ama öğrenci sayısı az, çocuklar istekliler.
Yardımcı oluyorlar.
Sevdikleri yardımcı oluyorlar.
Peki seneye kaç birinci sınıfınız var şimdi?
Şimdi onu zannetmiyorum gene 7-8'i geçmez. Biz şöyle bir araştırma yaptım. 6 mezun vereceğim. Mezun değil de 6. sınıfa göndereceğim. Zaten mezun yok. Gene aynı hesap olacak. Yani bir artış olmayacak. Gene ikinci öğretmeni zannedersem sağlayamayacağız. Seneye de bu şekilde devam edecek okul.
Derslik başka var mı? Bir tane mi?
İki tane aslında derslik olarak değil de idareci odası olarak yapılan bir oda daha var küçük.
Öğretmen olsa?
Ama 2 yıl önce taşınmaya geçmeden önce iki öğretmen varmış burada, karı koca. 18 yıl çalışmışlar burada. Küçük sınıfı idareci odasını 4-5'lere ayırmışlar. 1-2-3'leri birisi, 4-5'leri birisi okutmuş. Şimdi ikinci öğretmen olsa aynı durum biz de yapabiliriz. Sığarız yani küçük az mevcudumuz ama olmayınca mecbur hepsini bir sınıfta toplamak zorundayım.
Evet, kolay gelsin diyoruz. Sevgili seyirciler, girelim bakalım bu ilginç, ilk defa köylerimizde geziyorum. Birleştirilmiş sınıflara çok rastladım ama en azından 1, 2, 3, 4, 5 ayrı ayrı sınıflardaydı. Yani en azından iki öğretmenle eğitim öğretim görüyorlardı. Yani 21. yüzyılın Türkiye'sinde bir ilke daha imza atıyoruz. Bilmiyoruz, Türkiye'nin başka yerlerinde mutlaka vardır. Aydın'ın hemen yakında Umurlu'da varsa. 1, 2, 3, 4, 5. sınıflar, 24 tane öğrenci, bir tane öğretmen ve okulumuz Emirdoğan İlköğretim Okulu'na giriyoruz. Şimdi onlar birinci sınıf, ikinci.
Şimdi birlerim, iki tane ikim var en önde. İki tane ikim var.
İki tane iki, başka yok.
İki tane iki başka yok. 4 tane de üçüm var. Bir tanesi bugün rahatsız gelmedi.
Yani üçler.
Evet, üçler arkada.
Dörtler, altı kişi mi?
Dörtler burada. Evet, dörtlerim 5 kişi. Bir tane beşten bu tarafta oturan var.
Beşten karışmış.
Evet, dörtlerle beşler şimdi karışmış durumdalar. 6 tane beşin sınıf var.
Altı tane beşinci sınıf var.
Evet, bu şekilde. Yani bunlarla ödev veriyorum mesela. Tahtadaki yazıyı yazarlarken diğerleriyle ilgileniyorum. Onlar resim <laughs> yaparken bunlarla.
Birinci sınıflar aynı anda en şanslı onlar.
Evet.
Hem ikinci sınıfı, hem üçüncü sınıfı, hem dördü, hem beşi
Tabii bazen avantajları da var, yok değil ama diyelim ki durumu iyi olan öğrenciler, seviyesi yüksek olan öğrenciler büyüklerin derslerini dinledikleri için ileride faydası oluyor. Ayrıca büyük öğrenciler küçüklere ben başka sınıfla ilgilenirken okumada, yazdırmada yardımcı oluyorlar bana.
Onlar da öğretmenlik yapıyorlar.
Yani şimdi tek başıma olduğum için genelde 4 ve 5'ler bana arkadaş gibiler. Sanki öğretmen-öğrenci ilişkisinden çok arkadaş gibi sohbet ediyoruz. Canımız sıkılıyor zaten, tek başıma arkadaşım yok.
Hiç böyle bir ortamda çalışmadım. Başlangıçta zor geldi ama şimdi alıştım. Sanki büyükleri bana arkadaş gibiler. Beraber yapıyoruz okulun işlerini. Hadememiz yok, hizmetlimiz yok. Bayağı zorlandık ama şimdi alıştık yani. Bir de okulumuz 2 yıl taşındığı için dönüşte ilk açıldığında harabeye dönmüş. Yani kullanılmadığı için bakımsızlıktan camları kırılmış, badana boya istiyor, çatısı aktarılmak isteniyor. Bahçe düzeni hiçbir şey yok. Sağ olsun muhtarımız bayağı yardımcı oldu. Badana yapıldı bu sene. Bütün okul dış ve iç cephesi olduğu gibi boyandı. Tahtamız boyandı, çatımız aktarıldı. Bahçede kuruyan ağaçlar vardı, onlar kesildi. Depolarımız düzene girdi. Milli Eğitim'den masa, dolap, evet Atatürk çerçeve, işte bayrak.
Sınıfın bir ihtiyaçlarınızı
Sıralarımız mesela sandalyede oturuyordu çocuklarım, büyük sıralar geldi.
sıralarda da yenilenmiş.
Askılarımız, Atatürk köşesi çerçevelettik, işte düzenledik. Elimizden geldi, eskileri boyatıp yeniden koyduk çünkü yetmiyor dolabımız. Ama tabii bundan bitmiyor, ihtiyacımız çok.
Bizim getirdiğimiz kitapları da yerleştireceksiniz.
Tabii bize uygun olanları seçeriz içlerinden.
1'den 5'e kadar matematik size ek ders kitapları olarak, yardımcı ders kitapları.
Yardımcı ders kitapları, evet çok iyi olur.
Bu küçük ama çok derslikli sınıfı bir derslik içinde çok şubeli sınıfı tanıyoruz. Birinci sınıflar çok şekerler, uslu uslu oturuyorlar. Okuma yazma öğrendiniz mi? Ne zaman okuma bayramı yapacaksınız? Hazır mısın okumaya? Adın ne?
Mustafa.
Mustafa çantasını hazırlamış, çıkmaya hazır. Ha? Çantandan bir tane çıkaralım mı? Okuyacak mısın? Ha? Okuyabilir miyiz öğretmeni? Aa. Hadi bakalım başlayalım.
Akşam okudum kitabı çok
Beğendim.
beğendim.
Alkışlıyoruz. Senin adın ne?
Ramazan.
Ramazan. Ramazan da çok iyi okuyordur herhalde, değil mi? Kızların yanına geldim. Aman 3 tane güzel kız. Adın ne?
Nurhan.
Nurhan. O tokaları kim aldı sana?
Bunları büyük Meltem ablam alıverdi. Bunları yengem alıverdi.
Öyle mi? Sen ne olmak istersin büyüyünce? Okumak istiyor musun?
İstiyorum.
Ne olmayı istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen olacak. İnşallah öğretmenin gibi 5 sınıfı bir arada okutmak zorunda kalmazsın, değil mi? Senin zamanına kadar Türkiye'miz eğitim koşulları çok daha iyi hale gelir, gelişmiş ülkeler sınıfına girer diyoruz, kategorisine. Adın?
Hatice.
Hatice, sen ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen. Hadi bakalım size de buradan okutalım bir yerler bakalım. Ne okuyacaksın? Oku.
Bir okuma parçası olsun daha iyi. Evet, hadi bakalım şuraya.
Mustafa ile öğretmeni.
Mustafa ile öğretmeni. Mustafa askeri okula severek girmişti. Derslerine büyük, büyük, büyük bir istekle çalışırdı. Matematiğe daha çok meraklıydı. Bir gün matematik öğretmeni...
Ah, ben seni alayım televizyonda. Sana sunuculuk yaptırayım. Ne güzel yapıyorsun.
Geçen öğrenci olduğu için geliştirdi o.
<laughs> Evet, nasıl geçti? Yani yaşı küçük.
Yok, yaşı normal, yaşı normal ama ailede biraz daha ilgi var onun.
İlgi var öyle o.
Anne baba çok
İlgili mi? Anne babam mı okutuyor?
Evet.
önce giden huzur
Senin adın ne?
Seda.
Seda, sen de okuyabiliyor musun? Hadi sen de devam et bakalım. Seda'yı dinleyelim.
Nerede kaldın Hatice?
Oğlum.
Oğlum, senin adın da benim adım da Mustafa, bu böyle olmayacak. Arada bir fark olmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun dedi.
Teşekkürler. Arkadaşınızı da alkışlayın bakalım. Mustafa Kemal kim?
Atatürk.
Atatürk kim?
Mustafa Kemal.
eşittir.
Peki başka bir şey bilmiyor musunuz?
Ne yaptı? Ne yaptı? Nereden?
Ne geliyor Mustafa Kemal Atatürk deyince?
Kim söyleyecek bakalım birinci sınıflardan? Senin adın ne?
Neslihan.
He?
Neslihan.
Neslihan. Senin adın?
Esra.
Esra. Kim söyleyecek?
Ne yaptı Atatürk çocuklar?
Büyükler söylemeye hazır ama. Ha?
Savaştı.
Sadece savaştı mı?
Sonra ne oldu?
Onlar daha öğrenecekler ikinci, üçüncü sınıflarda herhalde. Ha?
Söyledik ama, değil mi Mustafa?
Ha?
Hep utanıyorlar.
19 Mayıs 1919'da ne oldu?
19 Mayıs 1910.
<laughs> Amca dayanamadı.
Konuşmuyorlar baksana.
Adınız?
Ali Kaler.
Ali Bey, siz hangi okulda okudunuz?
Bu ilkokulda okul.
Bu ilkokul.
Umurlu, hayır Umurlu'da.
Burada.
Umurlu'da.
Öğretmenleriniz öğretmiş o zaman.
Çok öyle bize şimdiki öğretmenlerle kıyas etsek ben fazla gelmem lazım.
Öyle mi? Şimdi öğretmenimiz yazık bir sınıfta 5 kişi, 5 sınıfı birden okut.
Evet. Tabii öğretmenler şimdi bizim zamanımızda okuyan çocuklar arasında çok ileriydik. Yani şimdikilere bakıyorum ben, biz bir hesaplarda şimdiki çocukların hesaplarla bizim hesaplarımız aritmetikler uymuyor birbirlerine. Tarih, coğrafyalar uymuyor.
Uymuyor, tutmuyor.
Şimdi bilgi mereminden eskiden çoktu.
Evet,
Şimdi çocuk çoğalınca bilgi sınıfta azalıyor.
azalıyor. Azaltmamamız lazım.
Azaltmamak lazım.
Ona göre eğitimi daha hızlı, yani nüfus artıyorsa ona göre de evet, çağdaş eğitim her şarta göre yapılan eğitim demektir.
Seviyelere getirmezsek böyle.
Yani bu bahane bulunmayan ya da eğitim önceliklidir ve mutlaka programlı, planlı ve herkesin eşit şekilde yararlanacağı biçimde olması gerekir diyoruz. Köylerde veya kentlerde. İkinci sınıflar, üçüncü sınıflar, sizleri tanıyoruz.
Ahmet. Murat.
Ahmet ve Murat ikinci sınıfta.
Nurdan. Mesut. Hüseyin.
Üçüncü sınıftalar sevgili seyirciler. Dördüncü sınıflara geçiyoruz. Merhaba. Cumhur.
Muhammed Çubukoğlu.
Muhammed Çubukoğlu.
Adnan Köteli. Adnan Köteli.
Adnan. Sen beşinci sınıfsın değil mi?
Karışık oturmuşlar.
Dördüncü sınıf.
4.
Murat Tulum.
Onlar 5'ti.
Uysal Karabek. Özgür Evren.
Özgür sen mi? Hanginiz beşinci sınıfta? Sen beşinci sınıftasın.
Ben de 5. sınıftayım.
Sen de beşinci sınıf. Şöyle dönersen seni de çekeceğiz. Beşinci sınıftaymış.
Bu yana.
Evet ve beşler, kızlar burada. Kızlar ağırlıkta ha beşinci sınıflarda.
Yok, şimdi onlarda da 4 var.
Adın?
Züleyha Aybaz.
Öyle mi?
Meltem Çubukoğlu. Filiz Özbek.
Bahar Koralı. Esra Sefa.
Sefa. Evet çocuklar, yeni kitaplarınız geldi. Öğretmeninizle birlikte bu kitapları derslerinizde uygun oldukça öğretmeniniz size verecek. Sizler okuyacaksınız. Okursanız, çalışırsanız, yaptığınız ya da yanlış yaptığınız ya da yapmadığınız herhangi bir şeye bahane bulmak yerine en önemli yanlışımız bu. Derslerimize çalışmayız öğrenciyken, öğretmenimize bir yalan uyduruveririz. İşte şu oldu da dersimi çalışmadım öğretmenim, bu oldu da dersimi çalışmadım öğretmenim deriz. Ertesi gün o bahaneler daha da artar. Büyüyünce de işte o bahaneleri ders çalışmayan insanlar, öğrenciler büyüyünce de işe girdikleri zaman işlerini iyi yapmazlar. Bu sefer çalıştıkları yerde bahane üretirler. İşte şu oldu da işimi yapmadım da bu oldu da işimi yapmadım. Sonuçta bir şey bilmeyen, çok şey öğrenmemiş, bilgili olmayan, çalışmayan toplumlarda geri kalmaya mahkumdur. Ekonomik kriz de olur bu ülkelerde, her türlü sorun da olur. İnsanlar ne kadar çalışırsa, ne kadar çok üretirse, ne kadar bilgili, ne kadar eğitilmiş bir toplum olursak, toplumun geneli öyle 3-5 kişi değil, toplumun geneli ne kadar çok eğitimli, bilgili olursa o toplumu hiç kimse kandıramaz, hiçbir politikacı kandıramaz ve sonuçta bugün belki de çektiğimiz sıkıntıların pek çoğunu gelişmiş bir ülke olsaydık çekmeyecektik. Ve biz söz verin bana çalışacağınıza, öğretmeninize önce derslerinizde bahane bulmayacağınıza, sonra da iş hayatına atıldığınızda iş hayatında da çalışacağınıza söz verin. Bahane üreten değil, çalışan bir toplum olmalıyız. Tamam?